Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane göz yanılması yapacağım. O da bir tane yani. O kadar fazla değil. Şimdi onlara gidiyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane duvar var. <clears throat> Ben bu duvara hep baktığımda bir şey oluyor bana. Böyle göz yanılması gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar sağdaki duvara bakın. Hep bakın, hiç gözünüzü oradan ayırmayın. Hep bakın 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 bakın. Sonra sanki soldaki böyle hareket ediyormuş gibi. Soldaki böyle Z Z Z yukarıda ve aşağıda böyle dikenler var sanki. Arkadaşlar göz yanılmamız bu kadar. Göremeyenler yorumlarda yazabilir. Çok kötü olduysa beğenmeyin, bana ne. Ben sadece sizi eğlendirmek için çekiyorum ama bence ben izlerken videolarım hiç eğlenceli gelmiyor. Neyse olsun. Evet gördüğünüz gibi bu kadar. Like atmayı, abone olmayı özellikle unutmayın. Görüşürüz.